Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle bulduğum yeni modu tanıtacağız. Az önce bir video kaydı yapmıştım da ne oldu? Evet arkadaşlar, az önce video kaydında bir aksaklık oldu. Hem video kaydı hem de oyunda ve hala devam ediyor. Neden böyle bir şey oldu anlamadım ben de. Yani çok yavaş hareket etmeye başladı. Baksanıza. Oyun çökecekmiş gibi davranıyor yani. Öldürelim şunları. Şimdi ilk önce TV Standist'i bakalım. O arkadaşlar, eğer bu video sevilirse bunların VS videosunu da çekebilirim. Şimdiki videomuz bakmak için bir video olacak. Yani kafasında halka ne böyle bilmiyorum ama TV Standist işte. Bu işte bizim Large TV Man'ın Astro versiyonu. Extra Titan Speaker Man'imiz var. Baya havalı bu. Arkasında Astro düşesin eşyaları falan var. Bir şeyler yapıyor işte burada. Ne yapıyor ben de bilmiyorum. Ondan sonra Armada Computer Speaker var. Ve ardından Armada Big Low Big Blue Speaker bilmem nesi var işte. Ondan sonra Astro Lazer Tuvalet var. Yani bunun çok da bir şeyi yok. Bildiğimiz tuvalet işte. Sonra Hunter var. Ve Hunter tabii ki bizi sağır etmeden önce Speaker Computer herhalde sağır edecek. Daha bir de yani Hunter da gelmiyor. Hunter ne yapıyorsun burada? Ya oğlum başla savaşa. Durma burada lütfen. Lütfen sağ olun. Evet arkadaşlar, şu an karakterleri maalesef ki adam akıllı gösteremiyorum. Direkt bilmem ne Astro Hunter direkt oyunu çökertiyor. Maalesef ki. Şöyle. Ya ben neden koyamıyorum hiçbirini ya? Bu çok kötü oldu aga. Zaten yani modda çok da tanıtılacak bir şey kalmadı. Bunlar yeni vardı. Yani bu video arkadaşlar çok uzun olmayacak. Ama eğer bu videoya böyle yorumlarda ve like sayısını böyle bir 5-6 yaparsanız bunların VS videosu gelecek. Bu karakterlerin. Yeni eklenenlerin. Modu ben bir şekilde düzelteceğim. Gerek falan. Bunların gelecek. Eğer bu VS'lerini istiyorsanız bu videoya 5 like istiyorum. Haydi o zaman videoyu kapatalım. Abone olup kanala like atmayı, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Haydi o zaman kapatıyorum ben bunu.